Pankreas kanseri oldukça sinsi bir tümör. Yerleşim yeri itibariyle de hastaların sadece 5'te 1'i ameliyata uygun. Ameliyata uygun olmayan hastalarda radyoterapi, özellikle stereotaktik radyoterapi dediğimiz günlük yüksek dozlarla uygulanan radyoterapi en başarılı, en güncel ve en yeni tedavi seçeneği. Yerleşim yeri itibariyle karaciğere yakın olması, mide, bağırsaklara yakın olması, ana damarlara yakın olması nedeniyle yüksek çözünürlüklü görüntüleme eşliğinde yapılan tedavilerle oluşabilecek başarı oranı diğer konvansiyonel tedavilerle karşılaştırıldığında oldukça yüksek. Bu tedavi yapabilmek için de elimizde şu anda en önemli ve en etkili tedavi seçeneği de MR Linac. Yakın zamanda yapılan çalışmalarda özellikle MR Linac ile günlük yüksek tedaviyle tedavi edilen hastalarda çok ciddi anlamda yüz güldürücü sonuçlar elde edilmektedir. Biz de kliniğimizde rutin olarak pankreas hastalarının çok büyük bir kısmını uygun olanları MR Linac'la tedaviye rahatlıkla alabiliyoruz.